Bu dersimizde bir dosyayı veya klasörü belirli bir kullanıcı için nasıl paylaştırırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle herhangi bir dosyanın üzerine sağ klikle gelelim veya klasörün üzerine sağ klik gelelim. Bununla paylaş bölümü üzerine geldikten sonra birçok paylaş, paylaşma şeklini burada görebiliyoruz. Bunun dışında belirli kişiler seçeneğini seçtikten sonra size yeni bir dosya paylaşım ekranı açılacak. Bu dosya paylaşım ekranında ev grubu ile paylaş veya Oxotraining üzerindeki bu kişiyle, yani bu bilgisayarın şu andaki sahibiyle paylaş. Ev grubu sadece okumaya yetkiliymiş. Aynı zamanda ev grubunun yetkisini de buradan artırabiliyoruz. Yani okuma ve yazma izni verebiliriz veya kaldırabiliriz. Bu işlemden sonra buraya belli bir kişi ismini yazmadan önce Ersin P C'yi de paylaştırma, yine bu kullanıcı herkesle veya ev grubuyla paylaştırabiliriz. Biz e, herkesle paylaştıralım bu işlemi. Paylaş dedikten sonra gördüğünüz gibi şu an itibarıyla e, bu dosyamız e, paylaşıma açılmış oldu. Hemen masa üstüne klasör görünümünde gelelim. Klasör içerisinde gördüğünüz gibi bu dosyamız paylaşıma hazır şu anda, yani paylaşılıyor. İlgili dosya ile ilgili paylaşımı bitirmek için hemen seçtikten sonra yine paylaş bölümü üzerinden paylaşımı durdur butonunu kullanarak ilgili dosyanın veya klasörün paylaşımını rahatlıkla durdurabiliriz.